Saklanacak bir yer olmadığını düşünüyorum. Efendim, ne arıyorsunuz? Bebeğim doğru söylüyor karı. Kalkın lan şuradan. Karı. Tamam karı ya. Bunlara dokunmayın. Sus. Kıyamet kopmuş. Ne olacak? Polislik oluruz ister. Bebeğim inşallah bunlar yakalanır. Veletler gelsenize. Ne var karı? Karılar nasıl açtınız siz bunu? Karı, insanların payını mı yiyeceğiz? Karı ama kötü bir insansın ya. Bir alışveriş merkezindeyim ama bugün sadece alışveriş merkezinden alışveriş yapmayacağız. Çok daha farklı bir şey yapacağız. Sizce ne olabilir? Fikir olarak bir düşündüm. Ve alışveriş merkezinde kalmayı karar verdim. Bence gayet farklı bir deneyim olacak. Cilveli Musa başımızı derde sokacak mı yoksa sokmayacak ya da sessiz durup korkacaklar mı merak ediyoruz. Karı ben korkmam, boş yapma. Oğlum sen bir sussana. Uf, karı bir sus. <laughs> Allah yarabbim ya. Neyse. Evet, böyle ki çok kişi duymadan, yani kimse duymadan hemen bence direkt saklanacak bir yer aramaya başlayalım. Siz çocuklar gelin bakalım, şöyle elimize alalım sizi. Karı bizi de alın karı. Karı. Karı yoruluruz karı, al bizi de. Çocuklar yorulun bana ne ya. Neyse gelin şuraya bakalım bir. Şurada olabilirler. Bakalım burada. Burada saklanacak yer yok herhalde. Ben görmüyorum. Burada evet saklanacak pek bir yer yok. Birazcık sesli bir yer. Şuradan çıkalım. Evet, bence şu tarafta da yok. Hatırladığım kadarıyla orası da telefon mağazası. Bu yüzden de orada saklanacak bir yer olmadığını düşünüyorum. Şimdi bir sonraki kata gideceğiz. Yani anlatamadım. İkinci kata falan gideceğiz. Bakacağız orada neler var, neler yok. Yer var mı, yer yok mu? Hadi bakalım. Bay bay.
Geldik. Evet, şimdi bakacağız burada var mı yer? Efendim ne arıyorsunuz? Yardımcı olayım. Ha yok, bir şey aramıyoruz, öyle bakınıyoruz falan biz. Ha, anladım. Tamam, sorun değil. Şimdi Nil'cim gel buraya. Nil çıkmasın. O zaten bizi rezil eder. Oo, seni uçururum ha oğlum bak. Beni sinir etme. Of, bebeğim doğru söylüyor karı. Siz gidin, ben zaten yorgunum. Kalkın lan şuradan, bak şüpheli görüneceğiz. Üf, karı şüpheli görünüyor sanki ben mi yapıyorum?
Kalk dedim sana.
Tamam karı ya. Yapma bir şey. Karı da hemen sinirleniyor bebeğim ya. Evet ya bebeğim. Ne büyük karıymış bu. Gelin şuraya. Uf, bebeğim bu kredi kartıyla dondurma alsak. Onlara dokunmayın bu arada. Karı sen karışma. Sus. Burada saklanacak yer var. Burada ne olmuş? Kıyamet kopmuş herhalde. Neyse. Bakalım. Burada ben saklanacak bir yer bulamadım. Acaba nereye saklanabiliriz? Çocuklar siz de inin. Karı bak, bence buraya saklanırız işte. Ya, asansörün içinde kalalım. Karı ne olacak? Ha, bak asansörün içinde kalalım. Herkes gelen geçen bizi görsün. Sonra belki polislik oluruz. İster misiniz? Olur karı. Sen git yeter ama. Üf, bekleyin ben şuraya bir göz atayım. Müziği kapatabilir miyiz? Benim başım ağrıdı da. Tabii. Bakalım şuraya bir. Aha burada bir yer var. Hatırlıyorum buraya. Evet bak, hiç yoktan kimse yoksa da buraya saklanabiliriz belki. Hemen çağırayım onları da. Buldum buldum saklanacak yer. Ne buldunuz? Güzel bir elbise buldum da. Ben fiyatına falan baktım, çok pahalıydı. O yüzden de öyle çok beğendiğim bir şey var. Onu söylemek istedim. Uf, bu da her şeye atlıyor değil mi bebeğim ya? Evet bebeğim ya. Karı da her şeye atlıyor. Neyse. Evet şimdi şekerlik. Şimdi ben buldum çocuklar. Gelin bakalım, yaklaşın bana. Geldik. Siz de gelin lan buraya. Gel paçozlar. Uf, karı bize düzgün konuş.
Dur şurada. Şimdi çocuklar şurada bir tane yer vardı. Nereydi karı ora? Hani kartla açılan kasa falan vardı ya. Ha, evet orada çok iyi fikir. Oraya gideceğiz. Tamamdır, saklanacak yer bulduk da. Ne zaman gece olacak? Onu bilmiyorum. Bir de üst kata bakınalım. Belki orada da bir yer falan vardır. Daha iyi olur. Şuranın kartını alalım biz. Ben hemen gidip bir alayım. Siz burada bekleyin. Ay inşallah suç görünmüyoruzdur. Nerede kart? Efendim bir şey arıyorsunuz galiba ya ben. Yok hanımefendi 2 saatte bir şey soruyorsunuz ya. Karışmayın siz çok. Peki. Ah kartı buraya bırakmışız. Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey. Hiçbir şey anlamadım ya. Efendim o ne? Ha şey bu. Bu benim bir ara kartım düşmüştü. O kartımı aldım ben şu anda. Ha pardon. Buranın kartı zannettim. Yok ya benzemiyor zaten. Yok ya benziyor, bayağı benziyor. Yok ya benzemiyor bence. Benziyor efendim, çok benziyor. Ya benzemiyor. Ya konuşturacak be. Birinci kata inelim şimdi. Evet geldik. Buraya bir göz atalım dedik. Ha polis varmış burada da. Ben şöyle bir göz atayım, siz de şunu tutun da görmesinler. Tamam. Ne haber? Ne yapıyorsunuz efendim? Tuvalete geleceğim de çekilirseniz. Ha, tamam pardon. Ben de şöyle bir şey yapayım. Şuralara. Burada çok pis kokuyor ya. Gitti mi acaba? Yok buraya saklanacak yer. Yok burada hiç değil. Aha burada bir tane fener var. Feneri alayım. Bu işe yarar. Tamamdır. Ay kapı sesi duyuldu. Burada da saklanacak yer yok. Evet. Hadi gece olmasını bekleyelim artık. Zaten yavaş yavaş gece oldu. Biz de saklanacağımız yere doğru inelim artık. Evet geldik. Kimse yok. Bak ışıklar da kapatılmış bayağı. Üst taraf, alt taraf kapatmışlar. Büyük ihtimal birinci katta kapatılmıştır. Evet hadi şimdi şu tarafı açalım. O korkutucu geldi birazcık ama neyse gel gidelim. Bebeğim inşallah bunlar yakalanır. Dedin sen? Kare susla bari yakalanmayalım.
Neyse. Şuraya gelin. Çocuklar gelin. Pardon anne, dalmışım bir yere. Ben de. Lan veletler gelsenize. Üf, ne var karı ya? Sizi şikayet edeceğim buraya, haberin olsun. Sen ağzından küçük bir kelime kaçır bak, ben senin olmayan saçlarını nasıl tek tek koparayım. Ne var karı, al. Biz buradayız, sevmiyoruz sizi, o yüzden gelmeyeceğiz. Ay, biz seni çok seviyoruz. Manyak mıdır nedir bu çocuk ya? Gelin çocuklar. Ben ışık tutayım, sen de aç. Tamam. Koydum. Ah, kapı açıldı. Karılar ne yapıyor? Karılar nasıl açtınız siz bunu? Of, bizde var ya. Bu herhalde robot olduğu için anlamıyorum. Evet. Biz de sığınak olarak burayı açık bırakmış olacağız. Şu tarafı da şöyle yapalım. Evet. Okey. Şimdi burada açık olacak. Ama dur. Burayı açık bırakırsak anlayabilirler. Bu yüzden yok. Açık bırakırsak zaten aldığımızı anlayacaklar. O zaman artık eğlenmeye başlayalım. Bir yerlerin ışıklarını açmaya çalışacağız ilk önce. Ben çok heyecanlıyım. Karı, insanların payını mı yiyeceğiz? Oğlum senin her gün yaptığın şey. Şeker, sen de bırak şunu. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ilk nereden başlayalım? Neler yapalım çocuklar? Bence ışıkları açalım, sonra da kıyafet deneyelim ya da dondurma yiyelim. Bence de iyi fikir. Öyle yapabiliriz. Karı, eve gidelim bence. Uf, çocuklar zaten sizi istemiyoruz. Hani siz şimdi gider evi yakarsınız falan diye size o yüzden getirdik. Yani yoksa siz eğlenin diye hiçbir amacımız yok. İster gitseniz zaten bizim içimiz daha rahat olacak yani. Daha mutlu olacağız. Karı ama kötü bir insansın ya. Tabii canım. Siz zaten çok iyi insanlarsınız ya, o yüzden öyle. Uf, yürüyün ya. Şuradaki ışıkları açalım. Elimdeki fener hiçbir şey yetmiyor. Karı, o kadarcık feneri alırken aklın neredeydi? Buradan bulduk bunu da. Senin olmayan beynine var ya, o hiç algılayamıyor olmayan beynin. Şuradaki tuşa basacağız herhalde. Açtım. Şuradaki ışıkların da tuşu vardır. Bunlar da açıldı. Tamamdır. Ah, düştü. Şuradan ayarlanıyor herhalde. Durun. Evet, tüm ışıklar açtım.
Evet, tüm ışıkları açıyor. Kapattım yanlışlıkla. Tamamdır. Hazır. Şimdi öbür tarafın ışıklarını da açacağım. Bakın bakalım. Açıldı mı? Buralar kapalı. Dondurma şeyinin. Açıldı bu. Bir tane daha açıldı. Bu da açıldı. Bir tane kaldı. Evet, onu da açtık. Hazır. Her yeri açtık şimdi. Artık eğlenebiliriz. Açtım mı? Evet açtık. Hadi. Bu yine de bizde kalacak. Çünkü kaçmak için burayı kullanacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi bence kıyafetleri boş verelim. Hemen dondurma falan yiyelim. Evet, çok güzel olur. Hadi gelin. Uf, karı ilk defa bir yararına dokunacak. Hop hop hop, sen gel bakayım buraya. Karı ne yapıyorsun? Biz açtık yani, siz niye yiyorsunuz? Bu Nil ve Hazal pisliği niye yiyecek? Sen ilk önce siz kendi pisliğinize bakın. Yeter. Biz bulduk. Onlar yiyecek. Karı biz senin öz çocuğunuz biliyorsunuz değil mi? Ne yapayım? Bana ne sizden? Karı biz de yiyeceğiz. Sabır. Evet, şimdi gelin buraya bakalım. Çocuklar hangisini istersiniz söyleyin. Aa, kart gerekmiyor. Aha, burada kart. Bilmiyorum, biri unutmuş. Bastım mı? Umarım güzeldir. O iki katlı oldu yanlışlıkla. Birini yiyelim. İkili çıkıyor bu arada. Şimdi fark ettim. Üçlü oldu. Üzerine ekleyelim. Ortadakinden. Tamam, ortadakinden. Al bakalım tatlım. Çok güzel. Karı bize de hepsinden koy işte. Size koymayacağım dedim ya çocuğum. Kilo bundan da. Bir tane de kiraz olsun. Evet. Vallahi. Üf, hadi söyleyin. Söyle de şekerlik sende. Ben vallahi ikisinden istiyorum. Çilekli, vanilyalı, bir de orada sondaki bonibon. Tamamdır, oldu. Evet, bitti. Şimdi ben kendime istiyorum. Kare bize de yapsam mı artık? Aa, pardon, ben bunu istemiyorum. İyiyim. Ben da vazgeçtim ben. Kiraz istemiyorum. Bunu istiyorum. Evet. Bir çeşit daha dondurma alacağım.
Vanilya. Vanilya. Heh. Oo, çok güzel oldu bu. Karı hepsinden koy. Hala anlatamıyorum herhalde bu çocuğa ben ya. Oğlum size koymayacağız. Karı koyacaksın dedim sana. Karı hepsini koy. Karı. Daha çok koy karı. Karı yetmez bana o. Daha çok koy. Oğlum kardeşine bir şey bırakmadın. Bebeğim yemez. Bebeğim ben hepsini çok yemez. Yuh bir bebeğim bana bunu bıraktın. Evet hadi yiyelim. Çok güzeldi bence. Evet bence de. Uf, karı gidin masaj yaptıracağız biz. Ha, masaj aletini gördük. Sağ olun çocuklar, iyi hatırlattınız. Yapalım hadi. Karı biz yapacağız. Uf, bir susun. Biz burada inşallah. Bu kutular ne ya? Bir bakabilir miyiz? Çocuk işi boştur herhalde, bilmiyorum. Hadi boş verin siz atın onları. Peki. Biz de oturalım burada. Karı ben daha çok dondurma istiyorum. Uf, kendiniz alın, ne yapayım? Şöyle. Evet. Oo, burası çok güzel bir yer. İki kişi için. Üç kere ödedim yanlışlıkla. Neyse. Hadi şekerlik sen de şunu. Diyeyim. Rahat. Şöyle dolduralım bunları da. Oh mis. Evet. Ben çok rahatım. Rahatladım bayağı ya. Güzel oldu. Ay şurada. Şunu da indireyim. Böyle. Ben de yapayım bari. Oldu. Saçlar için herhalde. Sonra çok güzel ya, çok rahat. Sonra birazcık da suyumuza köpürtelim. Çok güzel. Oje de sürelim.
Evet, şimdi sırada oje süreceğiz. Ben bunu süreceğim. Çok güzel yaptım. Oldu. Ben yaptım. Pembeyi versene oradan. Ya da dur onun yanındaki. Ya da pembe. Al. Tamamdır. Kurumasını bekleyelim. O sırada biraz daha masaj yapalım. Çocuklar isterseniz daha çok dondurma alabilirsiniz. Cilveli Musa dış bu arada. Hı hı. Kesin öyle kadar. Bebeğim sönmüş. Bebeğim şimdi dünyanın en güzel dondurmasını yiyeceğiz. Bebeğim sen yiyeceksin. Bana bırakmıyorsun hep. Uf, bebeğim dur ya. Bebeğim son kat dondurma. Çok iyi. Ben şu an gözlerimi alamıyorum bebeğim. Ben de bebeğimi alamıyorum. Kim yiyecek peki? Bebeğim herhalde ben yiyeceğim. Bir sus. Bebeğim ya niye sen yiyorsun? Bebeğim ben yemeyeceğim, sen mi yiyeceksin? Evet bebeğim niye? Bebeğim tabii ki de ben yiyeceğim. Saçmalama. Neyse şunları yerleştireyim de tadına bakayım be. Bebeğim bu sen direkt yutacaksın bunu değil mi? Evet bebeğim yutacağım hepsini. Uf, çok güzeller bebeğim ya. Bebeğim hepsini ben yiyeceğim bu arada ha. Sana yok. Uf, bebeğim ya bir dahakine ben de yapacağım. Uf, bebeğim çok güzel. <gasps> Hepsini yedim. Bebeğim gerçekten aşırı güzel. Uf, hadi ya. Bebeğim bu dondurma makinesi de bayağı dondurma üretiyor. Bitince hemen koyuyor. Bebeğim hepsini doldur doldur doldur. Çok güzelmiş bebeğim bu ya. Evet bebeğim hepsini sömür, bak ucunda var. Sömürdüm sömürdüm bebeğim. Sömürmez olur muyum beni hiç? Hemen şöyle. Nil ve Hazal'a yok bu arada. Of ya biz de yemek istiyorduk. Of sonra yersiniz. Açlıktan mı ölüyorsunuz? Cilve Musa gebertirim size ha. Hemen çocuklara veriyorsunuz. Ha karı verdik bak şu an. İndirmeyin beni aşağı pis olur. Karı vermiyoruz. Bekle sen. Uf, bebeğim çok hoş. Bebeğim her şeyi nasıl yedin sen? Bebeğim senin yediğin gibi çok güzeldi ya tadı. Yuh.
Karılar yeter artık, biz de yapacağız. Yeni başlıyor. Yeter bu kadar bence. Çocuklar. Hadi artık. Zaten bir güneş açacak artık. Hemen bence buradan bir gidelim, saklanalım ilk önce. Birkaç kişi geldikten sonra tekrar gideriz. Neyse. Şöyle hadi hadi. Şuraya doğru gidelim. En iyisi şuradaki kartı kaldıralım. Hiç polis de gelmedi. Ayak sesleri geliyor. Girin girin. Arkadaşlar biz şimdi oradan çıktık. Valla az kalsın yakalanıyorduk. Bize bir şeyler mi karıştırıyorsunuz diye sordular. Biz de hayır cevabını verdik. Yani evet biz aslında uf, ben gidip şunları söyleyeceğim bebeğim. Gelin buraya. <clears throat> Neyse sizi sen evde göreceğim sen de. Uf, karı ne yaşayacaksın? Zaten şimdi müdüre söyleyeceğiz. Sen bitir şu videoyu. Aha, sen ağzından bir çıt çıkar. Neyse görüşürüz.